Umur hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Nasıl olalım? Beşiktaş kötü, biz de kötüyüz. Beşiktaş iyi.
Beşiktaş her zaman iyi, kalbimizde iyi. <laughs> İyi günde, kötü günde.
Kötü gün taraftarı kendini bugünlerde daha çok belli ediyor.
Kesinlikle.
Haklısın. Sana birkaç soru soracağım bugün.
Tabii ki de.
Hazır mısın?
Hazırım.
Beşiktaş tarihinden güncel kadroya dört futbolcu transfer edecek olsan bunlar hangi mevkiye ve kimler olurdu?
Sağ kanat Ricardo Quaresma efsanemiz. Forvet Mario Gomez. Efsane sol bekimiz Adriano. Sağ stoper Pepe. Bunları katardım güncel kadroya.
Harika. Ama yine ortada e, <laughs> Joao Mario, Hacı Ahmetoviç, Gedson Fernandes genişliğinde bir kadro devam edecek anladığım kadarıyla.
Her güzelin bir kusuru vardır. İyi günde kötü günde Beşiktaş.
<laughs> Unutamadığın maç hangisi?
Kiev maçı.
Neden?
Karambol, heyecan, adrenalin, tutku. Son dakikada her şey vardı.
Değil mi?
Evet.
Hepimiz, hepimizin.
Kaleci Cenk, defans stoperlerimiz sonuna kadar alın teriyle hepsi savaştı ve haklı bir galibiyetle Avrupa Ligi'nde yolumuza devam ettik.
Beşiktaş taraftarı olmanın en iyi ve en kötü tarafını bize anlatır mısın?
En iyi ve en kötü tarafı bence eşittir. İyi günde, kötü günde. Biz Beşiktaş'ın tek beyazını değil, siyahını da seviyoruz. Beşiktaş sokakta oynasa kaldırıma tribün yapar, gene de destekleriz.
Harika. Bu sene yaz sezonu açmaya başladık. Üzerinde de yaz sezonuna ait bir tişörtümüz var.
Evet.
Yaz kreasyonu nasıl başladı?
Gayet iyi ve başarılı, çok güzel desenli, ürün rahat, hafif, tam Adana havalarında çok rahat giyilebileceğimiz bir yaz koleksiyonu. Daha ileri inşallah gelecektir ve gelmeye devam edecektir. Merakla bekliyoruz bizler de.
Milli aradayız. Milli aradan sonra güzel, heyecanlı bir maç olacak. Bizim açımızdan önemli.
Evet.
Namağlup tek şampiyon apoletimizi çıkartmak istemiyoruz. Bu sebeple bu ay sonu oynayacağımız maç öncesi bir skor tahmininde bulunabilir misin bizlere?
Namağlup şampiyon yoktur. Beşiktaş'ta oynamayan takım vardır. Malum camia. Beşiktaş üç, Galatasaray bir. Büyük takımların maçlarıdır Beşiktaş. Küçük rakibine acımayacaktır.
<laughs> Harika. Beşiktaş'a bu sene on üzerinden bir puan verecek olsan kaç olurdu?
on üzeri az olurdu. Beşiktaş her zaman gönüllerimizde taht kurmuştur. Her zaman bir numaradır. on üzerinden on.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.